Biz bu sergide, Tat ve Sanat sergisinde yemeğe içmeye dair neler yapılmış resim sanatında dedik. Bütün bunları izleyelim ama bir hikaye içerisinde izleyelim istedik. Yani en baştan başladık. Nereden başlarız? Ürünler nerede yetişiyorsa oradan. Yani cömert doğa, tarlalar, bağlar, bahçeler. Ressamlar çok sevmiş bu konuyu ve böyle bütün ayrıntılarıyla, sevgiyle işlemişler. İşte bunları duvarlarımıza taşıdık. Bütün bunları bir araya getirdikten sonra serginin ikinci bölümüne geçiyoruz. Natürmortlar. Yani meyveler bir arada, sebzeler de var tabii. Ama natürmortlar da öyle sanki hepsi yan yana yan yana konmuş gibi düşünmeyelim. Tam tersine tek bir meyveye odaklanan natürmortlar var. Ya da çok daha zengin pek çok meyveyi betimleyenler var. Ondan sonra yanında çiçekli olanlar var. Ondan sonra meyvelerin çiçek halleri dedim. Meyveler ilk önce çiçek değil mi? Ona dair resimlerimiz de var Türkiye İş Bankası Sanat Eserleri Koleksiyonu'nda. Ve işte bu müzede, bu genç müzede ama çok kapsamlı müzemizde, Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde bütün bu koleksiyondan yararlanarak, İş Bankası koleksiyonunun zenginliğinden yararlanarak bu sergiyi düzenledik. Natürmortlar çeşit çeşit. Ardından ne geliyor? Bir başka şey. Bütün bunları topladık. Peki bütün meyveleri topladık, sebzeleri topladık. Ürünler sunulurken diyeceğiz. Yani pazar yerleri, dükkanlar, sokak satıcıları ki bunları da bol bol yapmış ressamlar. Evet, yani bir salona girdiğiniz zaman müzede birden kendinizi Türkiye'nin her yerindeki pazar yerlerinde buluyorsunuz. Yani pazar denen şey çok renkli ve evet ressamlar da onları tüm renkleriyle işlemişler. Bunları da görüyoruz bu sergide. Ondan sonra ayrı bir bölüm var. Denizden çıkan nimet, balıklar ve balıkçılar. Bütün bu tablolar var. Birazcık iştah açıyor tabii bunlara bakmak. Her türlü balığımız var burada. Bütün bunlara Şiirler eşlik ediyor, biliyor musunuz? Çünkü bu tablolara baktığınız zaman aklınıza pek çok şiir geliyor. Gerçekten bir anda Cahit Sıtkı Tarancı'ya gidiyorsunuz. Yahut Ziya Osman Sabah'a gidiyorsunuz. Aşık Veysel'e gidiyorsunuz. Benim sadık yarim kara topraktır demiş. Hepsi oradan çıkıyor zaten. Ve işte edebiyatla resmi bütünleştirmek bu sergide tüm canlılığıyla ortada. Peki bütün bunlar, ürünler geldi, toplandı, yerlerine ulaştı. Ne olacak? Yemek olacak. Yani yemeğin hazırlanma hali var bir başka bölümde bu sergimizde. Ve evet, burada da pek çok yufka açan kadınlar var, ekmek yapıyorlar. Yahut da örneğin Vecih Bereketoğlu bir toprak tencere koymuş, al sana bakalım demiş bir güzel güveç. Önüne patlıcan, domates, biber, bir de bıçak, bir de soğan. Hadi sana bir yemek. Adeta böyle yemek tarifli tablolar da var burada. Ve en son artık serginin son bölümü, tat ve sanat sergimizin son bölümü ne olabilir? Elbette sofralar, gazinolar, lokantalar. Artık oturalım ve yiyelim diyoruz. Bütün bu resimler eşliğinde bunları düşünelim diyoruz. Ve bu son bölüme Orhan Veli'nin 20. yüzyılın ilk yarısının Beyoğlu'sunda buradaki bohem hayatı simgeleyen bir dizesini aldım. Canan ki degüstasyona gelmez. Yani kendi sevgilisini degüstasyon lokantasına gelmeye gönül indirmemekle suçluyor diyelim. Yahut da bir ironi yapmış burada. Aslında Ahmet Haşim'in bir şiirine nazire yapmış burada. Ama bu şekilde topladım ve bu lokanta, degüstasyon lokantası o zamanların bütün bunları kapsıyor diye düşündüm. Ve tabii yine demin anlattığım gibi edebiyat ile resmin bütünleşmesi bu şekilde oldu. Ve burada bu bölümde kahve geleneğimiz var, çay geleneğimiz var. Örneğin bir Osman Hamdi resmimiz var. İş Bankası koleksiyonundan kahve sunuluyor evin beyine. Tam bir geleneksel kahve sunumunu işte Osman Hamdi Bey bir tabloya yerleştirmiş. Pek çok örnek verebiliriz burada. Menülerimiz var. Atatürk imzalı bir menümüz var.
Ünlü seramik sanatçısı Füreya'nın ve Kılıç Ali'nin evinde geldiği bir yemekte menüyü imzalamış. Bu bir özel koleksiyondan geliyor. Füreya'nın yeğeninin koleksiyonundan, Sara Koral Aykar'ın koleksiyonundan gelen bir menümüz var. Oraya da bakıyoruz ve türlü sofralarla son artık salonumuza geliyoruz. Burada da o kadar çeşitli sofralar var ki, tabii gazinolar var, lokantalar var. Bir yandan bir tarlada kurulmuş bir tarla çalışması sonrasında dinlenecekler ve yiyecekler. O küçücük sofra da var, ev sofraları da var. Bütün bunları bir araya getirdik işte ve Türkiye İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde bir süreli sergi olarak Tat ve Sanat sergisini oluşturduk.